İşte WhatsApp grupları olsun, her türlü yazılı mecralarda ve sözlü mecralarda lütfen lütfen iletişiminize çok dikkat edin. E, haklı, haksız, bana bunu yaptın, bana onu yaptın, bana bunu söylemiştin konularından lütfen lütfen uzak durmaya çalışın. Tabii ne kadar durabilirseniz. Özellikle trafikte ve kısa yolculuklarda çok çok dikkat edin tartışmalara ya da herhangi bir e, sürat konularına. Ee, özellikle bu dönemde biz e, ameliyatları ve estetik müdahaleleri önermeyiz. Tabii ki hani çok mecbursanız tabii ki olacaksınız ama onun dışında eğer tercih etmeniz gerekiyorsa ameliyatlardan ve estetik müdahale, müdahalelerden uzak durmanız tavsiye edilir. E, evlilik için uygun bir zaman değildir. E, tabii ki evlenebilirsiniz e, nasıl arzu ederseniz ama e, Mars genelde kadın erkek ilişkilerinde cinselliği anlatan bir enerji.